C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sürecini değerlendirdi ilk defa seçimden sonra ve siyasetçinin ahlaklı olması gerektiğini söyledi. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı koltuğuna, koltuğuna oturan kişinin ahlaki meşruiyet sorunu var diyor.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sonrası ilk kez konuştu. Sözcü'den Saygı Öztürk'e değerlendirmelerde bulunan Kılıçdaroğlu, karalama ve montaj videolara tepki gösterdi.
Hayatım boyunca ilk kez bu kadar yalan üzerine inşa edilen, karalama üzerine inşa edilen bir seçim süreci yaşadık. Dolayısıyla bu karalama üzerine, yalan üzerine, montaj videolar üzerine seçim stratejisini oturtan bir kişi şu anda Cumhurbaşkanı oldu.
C H P lideri M Y K'daki istifaların olağan olduğunu, geçmiş seçimlerde de yaşandığını söyledi. Parti meclisinin toplantısında da eksik ve hatalı noktaların görüşüleceğini aktardı. Kılıçdaroğlu genel başkanlığa devam edip etmeyeceğine ilişkin de konuştu. Ona parti karar verir tabii doğal olarak. Partinin kendi gelenekleri vardır. O gelenekler içerisinde hareket edilir dedi. Kılıçdaroğlu, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ile dikkat çeken bir görüşme yaptı. Bunun olağan bir görüşme olduğunu söyledi.
Bunlar olağanüstü olay değil, bildiğimiz rutin sıradan olan gelişmeler bu olağan. Oturup konuştuk. Ben İstanbul'a gittiğimde orada da beraber oluruz. Onlar belli aralıklarla Ankara'ya gelirler, Ankara'da beraber oluruz. Karşılaştıkları sorunlar varsa onları anlatırlar.
Partisinin olağan kurultayını seçim nedeniyle ertelediklerini hatırlatan Kılıçdaroğlu, bundan sonraki süreci anlattı.
Olağan kurultayımızı yasalara göre yapacağız. Ona da parti meclisimiz karar verecek. Bunun için hukukçu arkadaşlarımız bir tarihlendirme yapıyor. O tarihlendirme içerisinde belli aşamalarda ilçe il kongreleri sonra kurultay yapılacak.